T Y T üslü sayılar. Böyle bir ifade verilmiş arkadaşlar. Hemen parçalayalım. üç üzeri n çarpı üç üzeri iki eksi iki çarpı üç üzeri n bölü üç üzeri n, üç üzeri n çarpı üç üzeri eksi bir artı iki çarpı üç üzeri n. Paranteze alalım. üç üzeri n parantezine aldığım zaman üçün karesi dokuz, aradaki işaret eksi iki bölü üç üzeri n parantezine alalım. üç üzeri eksi bir artı iki. üç üzeri n'ler gitti arkadaşlar. Yukarıda yedi kaldı. Bölü. Burası bir bölü üç artı iki eşittir. yedi bölü üç kere iki beş, altı bölü üç. yedi bölü bir diyelim. Çarpı alttaki kesri ters çevirip çarpıyoruz. üç bölü altı. Yani bir bölü iki. Bu da eşittir yedi bölü iki arkadaşlar.